Efendim Mersin denince akla tantuni gelir, Tarsus deyince ise akla ciğer gelir. Ciğeri çok severiz ekip olarak. Bilen bilir efendim. Çekirdekten yetişiyoruz. Musa ile şu an çekirdekten yetişiyoruz. Kimin yanındayız? Hasan ustamın yanındayız. Tarsus'ta da ciğer deyince Hasan abi akla gelir. Ustalarımızla birlikteyiz. Vallahi milli takım gibiyiz ya. Hasan abi anlatalım. İyi bir ciğer nasıl yapılır? Hangi ciğerdir?
Abi şimdi ciğerimiz toklu ciğeri ve toklu.
Toklu. Ha toklu.
Toklu ciğeri.
Toklunun farkı ne? Diğer kuzu.
Toklunun farkı daha lezzetli oluyor.
Biraz daha iri mi oluyor toklu?
Tabii biraz daha yani kuzunun bir büyüğü.
Bir büyüğü. Bir yaşını geçecek o zaman.
Bir büyüğü. Bir yaşını geçiyor.
Dananın mesela ciğerinin zarı alınır. Bunu da temizliyor musun?
Yok, buna gerek yok. Çünkü bunun ceylan ciğeri yani gerek yok hani buna.
Oh. Küp küp mü doğrayacağız abi?
Tabii tabii kare şeklinde.
Şimdi abi ciğerin neye faydası var? Neye yemeli izleyicilerimiz?
Abi ciğer, ciğer kan yapar.
Onu biliyoruz tamam canım.
D vitamini var, A vitamini var.
Oh.
Abi güneşte ne varsa ciğerde o var.
<laughs> Güneşte ne varsa ciğerde var. Öyle çıkıp def gibi gelmenize gerek yok D vitamini alayım diye.
Tabii tabii kesinlikle.
Ciğer yeseniz zaten vücudun ihtiyacı olan D vitaminini e, alıyorsunuz.
Kesinlikle kesinlikle.
Sen bunları kuşbaşı doğrarken ben de bir e, şöyle bir sağ baştan başlayayım abi sohbete. Ne yapacak Engin abi orada, ne yapıyor acaba? Engin abi bak şimdi sağa sola oynamaya başladı, heyecanlanmaya. Engin abi geliyorum, hazır mısın?
Hazırım.
<laughs> Sen şimdi burada ne yapıyorsun?
Hoş geldin.
Senin bu maharetlerinden burada herkes bahsediyor. Bıçak kullanma taktiğin biraz değişikmiş.
Başlayayım.
Başla abi. Bıçak ağır olacak değil mi abi bu işleri yapmak için biraz? Ha?
Evet, evet. Ezilmesi için biraz ağır olacak.
Tak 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 vuruyor ya. Hiç ezilmeden müthiş kesiyor bıçak.
Tarsun
Engin abinin on parmağında on marifet. Şimdi birazdan göreceksiniz. Farklı olan bu değil. Bazen iki bıçağı alıyor eline o ezmeyi hazırlarken. Meşhur ciğerin yanına hazırlanan ezme nasıl yapılıyor göreceksiniz. Bir de bunu yaparken türkü patlatırsa tadından yenmez ya.
<laughs>
Bak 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 iki tane bıçakla yapıyor. İşte tak tak Engin. Oo, havalarda uçuyor soğan, maydanoz. O ne, nane mi?
Nane, maydanoz, tere, bir de sumak, pul biberi, tuz.
Hepsi havalarda uçuyor. Hepsi var. Oh, at gönder. Oh, kimyon da göndereceğim mi yoksa?
Kimyon yok içinde.
Tamam. Sumak, pul biber, tuz.
Tuz.
O kadar. Yeşillikle birlikte domates, o önünüze gelen müthiş ezme böyle hazırlanıyor. Çift bıçakla tak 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 girişiliyor. Söyle bari bir türkü.
Vay hazal ha e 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 ha e.
Aha!
Şevti kule dilimin pır xazale ha e ha e ha e ha e.
Derdo kule dilim cem aşkı cem huzana.
Yaşa.
Hoy cefa gazal garibe hoy gazal.
Eyvallah abi ya. Sen ona tak taka devam ederken abi biz burada şişleri takmaya başlayalım.
Tamam Musa. Musa.
Bu iş önemli.
Çek bu.
Böyle her baba yiğidin yapacağı bir şey değil. Kayıyor bu e, ciğer. Bakın şimdi Musa nasıl saplıyor? Aslanım benim. yedi sekiz yaşında işte bu canavarlar yetişiyor ustalar.
Evet evet.
Bak bak. Bir ciğerden bir yağdan.
Minik ustamız Musa ve ciğerin üstadları dört bir koldan hazırlıklara başladı.
Burada abi et de çok güzel ya. O şişler falan acayip güzel oluyor.
Tabii.
Kuzu mu bu? Özgür Usta.
Bu şimdi koyunun boşluk kısmı.
Boşluğu mu?
Ha, bundan kebap yapacağız biz.
Ha, acılı Adana yapacağız.
Ha.
Bunları da bir göstereyim de sen zırha başlamadan. Bakın şimdi ciğerler, et şiş ve tavuklarımız.
Orada ciğer, kuşbaşı, tavuk.
Kanat da var. Şimdi bunların terbiyesi de bir acayip. Bunlar çok terbiyeli, terbiyeli oluyor değil mi?
Tabii tabii. Tabii. Bir gün önceden onu terbiye batırıyoruz.
Bir gün önceden özel terbiyesi yapılıyor.
Evet.
Lezzeti veren yarısı da o terbiye.
Tabii terbiye
Onu da şimdi sorsam paylaşmaz benimle.
meslek sırrı ya.
O meslek sırrı, gelip yiyeceksiniz.
Şimdi
Şimdi kebabımızı hazırlayalım. Koyunun boşluk yerinden müthiş bir şimdi kaburgasının oradan e, size güzel bir Adana hazırlayacak.
kaburgası. Önce bıçağımızı bir yememiz lazım.
Öyle mi abi? Bil abi.
O yüzden öyle.
Gözümüze gelmesin abi.
<laughs>
Ya bu ne ya? Ben mi yapacağım?
Bir yemen lazım tabii.
Ben yapmasam üstüme tutma, gözüme gelir ya. Sen onu öyle gözüme tutunca aklıma şey geldi. Acemi kasap gözüne kaçar masat misali. Yap bakayım abi. Adam kılıcını sanki biliyor ya. Cenk'e gidecek, Cenk'e.
Evet şimdi Cenk'e gideceğim zaten.
Ha? Evet.
Ondan sonra şuradan çok hafif tuz atıyoruz.
Yapmadan önce çok hafif mi o?
Çok hafif tuz atıyoruz ki zırhı çekerken dağılmasın diye.
O ne? Kuyruk yağı.
Önceki kuyruk yağı, önceden siz gelmeden önce hafif zırhlamışız bunu.
Bu da onlardan mı? Söyle.
Tabii tabii.
Bu da onlardan mı?
Devam o akrabalar hep.
Akrabası. Tamam.
Siz gelmeden önce bunu hafif zırhlamışız biz.
Oo.
Beklemeyelim diye. Ondan sonra zırh çekmeye başlıyoruz.
Başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ne yaptı ya? Burada herkes şov yapıyor ya. Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Yap bakayım abi bir daha. Ya işte ustalık böyle bir şey. Hem işimi iyi yaparım, hem lezzetli yaparım, hem de şovumu yaparım diyor.
Hem de zırhı, zırhı çeviriyor.
Özgür Usta öyle, Engin Usta, İlyas Usta, burada Hasan Usta, herkes, Musa bile şov yapıyor ya. Ben de yapayım diyeceğim de o dediğim masat hadisesi, o atasözü gerçekleşebilir, gücümüze gelebilir, Allah korusun. Kebabımızı hazırlıyoruz bir taraftan. Bir taraftan Engin Usta orada ezmeler hazırlıyor. Bir taraftan ciğerler şişe geçiriliyor. Efendim dört elden benim bu açlığımı gidermeye çalışıyoruz.
Ciğerler şişe geçirile dursun, Adana kebabın kıyması da taze taze hazırlanıyor.
Peki abi et şişin neresini kullanıyorsun? Dana mı olacak o?
Bu dana, biftek, ondan sonra kapağında kullanıyoruz. Bir de gülle tarafını kullanıyoruz.
Neresine düşüyor o gülle?
Gülle bu tarafının yumuşak taraflarından.
But. O en, en yumuşak yeri.
Evet. En yumuşak yerler. Şimdi burada sert olan yerler de var. Onu kullanmıyoruz. Sadece yumuşak olan yerleri kullanıyoruz.
Eyvallah abi, güzel yerlerde kullanıyorsun.
Bunu da yer gibi kare kare doğrayacağız. Şimdi biz küçük doğruyoruz. Ne kadar küçük doğranırsa o kadar lezzetli pişiyor. Etin bir kere kaliteli olacak yani.
Tamam.
Bizim şartımız bu.
Kasabı iyi seçeceksiniz.
Şimdi etimizi bu şekilde doğrayacağız.
Evet.
Sonra bir gün önceden süte basacağız.
Süte.
Tabii. Sütte bekleyecek, dinlenecek. Ertesi güne kadar yumuşayacak.
Rengi o kadar güzel oluyor ki o sütten sonra.
Evet.
Evet, sadece süt, başka bir şey yok.
Sade süt.
Sütle terbiye ettik.
Başka ertesi gün işte yağla, biberle, tuzla terbiye yapıyoruz.
Ya biber, tuz.
Ondan sonra şişe takıyoruz.
Oo, daha ne yapalım ya. Onu da söyledik size.
Zaten, zaten bu kuyruk yağı lezzetini veriyor gene.
Turgay zırh kullanmaya heveslense de galiba şimdilik İlyas Usta'nın verdiği bıçakla idare edecek.
Oo, kıyma da bitti. Tamam.
Şimdi şunu, şunu acısız yapacağız. Şunu acılıya çevireceğiz.
Kat abi bakayım ne kadar katacağız.
Çok az bir şey pul biber. Bunu daha önceden sudan dinlendirmişiz.
Böyle evet, sulandırılmış bir pul biber. Kuru değil. Sulandırmış. Çok az mı dedin?
Çok az. Tuzu da atmıştık zaten.
Senin ayarın bu mu, az ayarın? Hı?
Urfalı olduğumuz için ayar bu kadar oluyor. <laughs>
<laughs> Allah Allah ya. Güneydoğu'da ve hakikaten Adana'mızda, Mersin'imizde acı bir şey istediğinizde ağlamaya hazır olmanız lazım. Yangın söndürücünüz yani ayranınızın da yanında olması lazım abi.
Kesinlikle, kesinlikle.
Kesinlikle. Evet, acılımız da hazırlanıyor. Müthiş bir renk oldu. Birbirinden kıymetli ustalarımız sizin için Adana, Urfa, ciğer, şiş, ezme hazırlıyorlar.
Sevgili Turgay, Özgür Usta'nın tek marifetinin zırh çekmek olmadığını duyduk. Çok da güzel, türkü söylüyormuş.
Şimdi bunu takmasına geçiyoruz.
Şimdi saplama mı?
Evet.
Hani türkü ne zaman söyleyeceksin ya?
Söyleyeceğiz şimdi.
He?
Söyleyeceğiz.
Ya hadi bir söyle ya.
Yeşil ördek gibi daldım göllere.
Aldım göllere,
Yeşil ördek gibi daldım göllere. Sen düşürdün beni dilden dillere.
Engin Usta mı?
Başım alıp gitsem gurbet ellere.
Başım gurbet
Ne sen beni unut ne de ben seni.
ne sen beni unut.
Sen düşürdün beni dilden dillere. Başım alıp gidem gurbet ellere. Ne sen beni unut ne de ben seni. Sevdiğim cemalım, güneşim, ayım.
Sevdiğim cemalım, güneşim, ayım. Seni seven aşık çeker mi nazın?
Getir el basayım kelamullahı.
Ne sen beni unut, ne de ben seni.
Ne sen beni unut ne de ben seni. Ya helal olsun ya. Sen demek ya böyle olması lazım. Senin yol arkadaşlarının da bir sürü yeteneği olması lazım.
Kesinlikle.
Bıçağı böyle pervane gibi havada çevirmesi lazım. Bir bıçakla değil iki üç bıçakla ezme yapması lazım.
Eleman
Bir de sesi güzel olması lazım galiba.
kesinlikle. Şartımız o.
He?
Şartımız o.
Abi çok güzel ya. Vallahi ne kadar renkli güzel bir müessese.
Zaten
Tarsus'ta birbirinden güzel hazırlıklar devam ediyor efendim. Az sonra lezzetle buluşmamız var. Hazırlıklara devam ediyoruz.
Görünüşe göre bir kuzudan yapılabilecek tüm lezzetler soframızda olacak.
Evet, nihayet et şişlerimiz ve ciğer şişlerimiz hazır. Sıra geldi bunları ne yapmaya? Pişirmeye. Öyle değil mi abi?
pişirme.
Öyle, öyle, öyle.
He? Tik mi var bir de? Yapma ya. Kim yapsın abi bunu? Yok, Engin abi yapsın bunu ya.
İlyas.
Ben yapayım, öyle.
Evet, Engin ustamla İlyas ustam pişirmeye başlıyorlar.
Evet.
Kocaman bir mangalımız var. Efendim kolay değil. beş altı yüz tane sadece ciğer şiş takıyorlar.
beş yüz altı yüz kişi günde hizmet ediyoruz.
beş yüz altı yüz kişiye.
Tabii tabii. En az en az beş bin, altı bin şiş saklıyor burada yani.
Ben de diyorum beş yüz derken kişiymiş o.
Yok kişi kişi kişi.
Kişi başı kaç tane şiş geliyor?
on şiş.
Ne?
on şiş. Torpilli bura.
Hayır, hadi canım.
Evet.
Bir kişiye bir porsiyona on şiş mi?
Evet.
Gelen herkese.
Gelen herkese on şiş.
Bana mı? Gel.
Yok torpil yok. Biz adaletliyiz. Herkes eşit.
Abi bir de bir dünya böyle yeşillik geliyor ya.
Tabii tabii. Şimdi onu servisi açarken göreceğiz.
Masa böyle doluyor. Birazdan göreceksiniz ha. Yani acayip şaşırtıcı bir sofra hazırlıyorlar. Yok yok sofrada. Mangal dolusu şişlerimizi gönderdik. Pişiyor. Hasan abi bize ciğer ve et şiş ya da tavuk şiş pişirmenin şu inceliklerini bir anlat.
Evet.
Özellikle ciğer.
Özellikle ciğerle kuşbaşımız, ateşimiz canlı olacak.
Evet.
Bunu devamlı çevirmemiz lazım ki tabii tabii bu şekil dönmesi lazım.
Böyle sürekli çeviriyor. Bak Adem gel. Sürekli.
Yağın birbirine piştiği zaman değmesi lazım.
Şimdi şu bir porsiyon mu?
Şöyle iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on. Şöyle bir porsiyon.
Allah Allah! İnsanın gözü doyuyor ya.
Abi gözü de karnı doyacak her gelenin.
Oh! Eti ne kadar pişiriyorsun?
Eti ciğerden biraz daha fazla. Aynı şekilde pişiriyoruz.
Evet.
Onu da on şiş porsiyonda. Bir ciğer ortalama üç dakikada pişmesi lazım. Canlı bir şekilde.
üç dakika. Az daha pişirmeyeceksiniz ciğeri.
Canlı şekilde ama sulu pişecek.
Ona göre. Yani çok kurutmayacaksınız. Ya buna yürek mi dayanır abi ocak üstünde?
Bak yüreğimiz var, yürek pişmez aslında.
Baksana. Allah Allah, Allah Allah. Güzelliğe bak şu şekildeki. Yani sanki böyle etlerden, ciğerlerden yapılmış bir otoban önümde böyle serilmiş gidiyor ya. Bir porsiyon bu efendim. Buyurun.